Nihayet gelebildiniz Cihan Yürekli.
Buyurun. Zaten yeterince geç kaldık. Siz başlayın sunuma. Hanımefendi iyi misiniz? Cihan Hanım, duyuyor musunuz beni? Bir şeyiniz mi var? Bakın eğer sunuma geç kaldığınız içinse...
Canım nasıl geçti? Cihan? Cihan iyi misin? Cihan?
Sorun ne?
Şey, vallahi ben de anlamadım Kerem Bey. Yani aslında böyle şeyler yapmazdı ama şaşırdım kaldım.
Kerem? Ne oldu?
Ben de anlamadım. Birden dondu kaldı, sonra çıkıp gitti.
Kimden bahsediyorsun sen?
Cihan Yürekli.
Boş ver şimdi onu. Bizim Cihan'dan daha büyük bir problemimiz var. Gel odanda konuşalım.
Ne oldu?
Cihan ablam.
Kızım.
Cihan. İyi misin?
Kızım ne oldu? Bir şeyin yok ya.
İyiyim baba.
Biz iyi değiliz ama. Bu rezalet daha fazla dayanamayacağım. Yürü, yürü Mirza.
Cihan ne oldu? Niye gelmedin nikaha? Hı? Neredeydin? Hı? Ne oldu Cihan? Bir şey mi oldu? Söylesene. Kim yaptı sana? Bir şey mi yaptılar sana? Ne oldu?
Ali ne olur yeter. Şu anda konuşulacak şeyler değil bunlar. Görmüyor musun halini? Ali sonra. Sonra konuşursunuz tamam mı? Gel şampiyon. Tamam şampiyon. Ne olduysa oldu, geçti bitti artık. Biz yanındayız. Ailen yanında. Hadi evimize gidelim kızım.
Biliyor musun en çok sana bu yüzden aşığım.
Harika bir aşçı olduğum için mi?
En zor, en sıkıntılı zamanlarda bile böyle keyifli olmayı başarabildiğin için. Yani işle ilgili bu kadar sorun varken nasıl bunu becerebiliyorsun bilmiyorum.
Gece ne kadar uzun olursa olsun her sabah güneşin mutlaka doğacağını hiç unutmuyorum. Şu an beni oyalayarak mutfak kariyerimle oynuyorsun. Yanılıyor muyum?
Çok pardon, tamam bıraktım. Yani yemek yapan erkeklere karşı bir zaafım var biliyorsun. Ama tamam rahat bıraktım, sen yemeğini yap. Midye mi o?
Midye.
Belki geçmişten, belki de başka bir gezegenden gelir bulurum seni yeniden.
Yeter ki sen hiç korkma tekrardan sevilmekten. En baştan sevdim seni ben.
Merhaba Cihan. Beni niye buraya çağırdın? Nedir bu kadar önemli olan?
Merhaba Mahir.
Mahir mi? Cihan ne oluyor? Ne diyorsun?
Bana mucizelere inanmadığını söylemiştin ya. Sana mucizelerin gerçekleşebileceğini kanıtlamaya geldim.
Ben hiçbir şey anlamıyorum. Ne diyorsun?
Aç.
Bu, bu çok anlamsız. Ben seninle daha önce tanışmış olamam ki.
Tanıştık Mahir Yetkin. Biz seninle daha önce tanıştık. Bana dün anlattığın kar hikayesi vardı ya. Biz onu beraber yaşadık. Sen benim için bir mucize yarattın. O gün benim hayatımdaki en mutlu günümdü.
Yok hayır. Ben ben o anıyı Brezilya'da yaşadım. Yok ben o anıyı seninle yaşamış olamam. Ben Amerika'da doğdum, orada yaşadım, orada büyüdüm.
Bana Amerika'da okulda ilk tanıştığın arkadaşının adını söyler misin? Ya da birlikte çekildiğiniz bir fotoğrafınız var mı?
Bak ben bir kaza geçirdim. Tamam mı? Travma yüzünden de hiçbir şey hatırlamıyorum.
Biliyorum. Sen o kazayı geçirmeden önce benim yanımdaydın. Amerika'da değil, burada yaşadın o kazayı. Karda mahsur kalmıştık. Sen bana yardım getirmek için gittin ve bir daha geri dönmedin.
Karda mahsur mu kaldık? Cihan. Cihan.
Mahir, Mahir çıkamayacağız buradan. Yürüyemiyorum ben, yapamıyorum.
Cihan saçmalama, yok öyle pes etmek. Saçmalama.
Mahir hiçbir yerim tutmuyor. Bir adım bile atamayacağım ben. Ben çok kötüyüm Mahir, yapamayacağım.
Bana bak. Bana bak. Bana odaklan, tamam mı? Ben seni buradan çıkaracağım. Güveniyor musun bana? Tamam. Hadi gel sarıl bana. Sarıl. Gel. Sarıl bana. Gel. Şimdi. Çıkacağız buradan. Hadi.
O gün kaybolduktan sonra bir daha senden hiç haber alamadım. Beni bulduklarında durumum pek iyi değilmiş. Bir süre tedavi görüp kendime geldikten sonra beni bir mezara götürdüler. Bu Mahir'in mezarı dediler. Ben yıllarca o mezarın başında senin yasını tuttum Mahir. Sonra üç gün önce seni gördüğümde neler hissettiğimi anlatamam. Bu bir mucizeydi. Senin beni hatırlamadığını fark ettiğim anda yıkıldım. Ama ben senin Kerem olduğuna hiçbir zaman inanmadım Mahir. Dün arabada giderken annen aradığında ekranda Ayla Hanım'ın fotoğrafını görüp bir kez daha Mahir olduğuna emin oldum.
Cihan. Kusura bakma ben, ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Yani kafamda bir şeyler dolanıyor evet ama...
Ben bu mucizenin yarım kalmasına izin vermeyeceğim Mahir. Seni bir daha kaybetmeyeceğim.